Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yeni ajanımız Skye hakkında bir rehber videosu paylaşacağım sizlerle. Videoya geçmeden önce çekilişimizi duyurmak istiyorum. Aranızdan 3 kişiye 1250 Valorant puanı hediye edeceğim. Killjoy'a geldiği zamanlarda kanal henüz 2000-3000 aboneye sahipti. Şu an 15.000 aboneye doğru koşuyoruz. Bundan dolayı hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Hatta teker teker teşekkür ediyorum. Hani şu an kanal gerçekten hani beklemediğim bir noktada, hani hayal edemediğim bir noktada. Bundan dolayı desteklerinizden ötürü size çok teşekkür ediyorum. Çekilişle alakalı linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Katılım şartları çok basit. Kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz gerekiyor. Ayrıca ekstra puan için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Lütfen çekilişin sonuçları için Discord sunucumuzu da hani takibe almayı unutmayın. Oraya gelmeyi de unutmayın. Ayrıca izleyici maçlarına da katılabilirsiniz Discord sunucumuza gelip. Bu tarz videoların da devamlılığı için kanala abone olup video önerilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Lafı çok da uzatmayalım. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Üçüncü kısım ile birlikte oyuna eklenen yeni ajanımız Skye'ın rehber videosuna başlayalım. İlk olarak bahsedeceğimiz özelliği flash özelliği olacak. Bu özellik kılavuz ışık olarak adlandırılıyor. Bu özellikten 3 adet alabiliyorsunuz ve 100 krediye alabiliyorsunuz her birini. Flash'ımızın diğer flashlara oranla şöyle bir avantajı var. Bu flash'ı istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Aynı Phoenix'in duvarında olduğu gibi ve Jett'in smoke'larında olduğu gibi bu yönüyle oyundaki diğer flashlardan ayrılıyor. Ve yani bu flashların yönlendirilebilir olması size çok çeşitli oyunlar sağlamanızı, çok çeşitli oyunlar yaratmanıza olanak tanıyor. Flash'ımızın yine diğer flashlara kıyasla şöyle bir dezavantajı var. Kırılabiliyor. Düşmanlar flash'ı gördüğü zaman, uçan kuşumuzu gördüğü zaman bunu kırabiliyorlar. Dolayısıyla flash'ı aktifleştirmeden deaktif bir hale getirebiliyorlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ayrıca flash'ımızın aktifleşmesi için 4 saniyelik bir süresi var. Dolayısıyla hani 4 saniye içerisinde eğer flash'ı aktifleştirmezseniz flash'ın ne denir kaynağı olan kuş yok oluyor ve yani flash etkisi ortadan kalkıyor. Dolayısıyla hani hızlı bir oyun sergilemeniz gerekiyor. Flash'ın ayrıca hani flash'ı kullanırken şöyle bir avantajınızı daha ortaya çıkarabilirsiniz. Flash kuşunu fake flash olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin flash'ınızı fırlatıyorsunuz. Düşman ya arkasını dönecek ya da bir pozisyon alacak. Siz de kuşla birlikte bulunduğunuz köşeden çıkıp düşmanı haklayabilirsiniz. Bu tarz hani değişik farklı taktikler deneyebilirsiniz. Sizin de kafanızda hani kullanabileceğiniz taktikler varsa bunları yorumlar kısmında belirtirseniz harika olur. Hani hem ben öğrenirim hem bilmeyenler öğrenir. Bu tarz bir şekilde hani birbirimize oyun içerisinde katkı sağlarız. Flash konusunda karakterin Breach ile yarışıp yarışamayacağı konusunda biraz kafam karışık. Açıkçası kırılabilir bir flash'ın olması bir yandan iyi bir yandan da kötü. Hani bunu oynanış içerisinde daha iyi anlayabileceğimizi düşünüyorum. Hani çok çeşitli oyunlar göreceğiz söylediğimde gibi. Fakat hani karakter de öncü bir karakter, Skye de öncü bir karakter, Breach de bir öncü karakter. Seçilme durumunda karakterin heal özelliğinin de artısıyla birlikte Skye'ın da hani Breach'e yaklaşacağını, Breach ile yarışacağını düşünüyorum öncülük konusunda. Karakterimizin bahsedeceğim ikinci özelliği av peşinde olarak adlandırılıyor. Bir Tazmanya kaplanını kontrol ediyoruz ve hani bombot tarzı, Sova'nın drone'u tarzı şeklinde Info almak amaçlı çok işlevli bir yetenek olduğunu düşünüyorum bu yeteneğin. Bu yeteneğimiz de yine Flash'ta olduğu gibi kırılabiliyor. 5 saniyelikte bir aktifleşme süresi var. Düşmana ciddi hasar verebiliyor. Fakat videolarında da, yetenek videolarında da izlediyseniz az önce de söylediğim gibi klasik ile birlikte hani bu yeteneği kırabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok hızlı kullanmanız gerekiyor. Özellikle tüm yeteneklerimizi ultiden sonra kullanırsanız gerçekten çok iyi işler yapabileceğinizi düşünüyorum ben. Av peşinde yeteneği tıpkı Bombot'ta olduğu gibi çok fazla ses çıkarıyor. Dolayısıyla düşman geldiğinizi fark edecektir. Fakat düşmanın cross'unu bozma açısından ve info alma açısından, düşmanın yerini öğrenme açısından çok fazla işleve sahip olacaksınız bu yetenekle birlikte. Sova'nın drone'u kadar iyi bir yani info alma aracı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani görüş alanı çok dar. Fakat hızı sebebiyle de hani bir noktada Sova'nın drone'uyla hani kıyaslanılabilir diye düşünüyorum. Fakat hani yeteneğin damage verme, hasar verme özelliğinin çok kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok kolay kırılabilir bir yetenek gibi duruyor. Yeteneğimizin hasar verme özelliğini de kullanabilmek için ya ultiden hemen sonra ya da yakın mesafe içerisindeki düşmanlara karşı kullanırsanız daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi info alma konusunda gerçekten çok işimize yarayacak bir yetenek. Info alma dışında da bu yetenek ile birlikte karakterimiz düşmanların cross'unu çok büyük bir rahatlık ile bozabilecek. Çünkü düşmanlarınız hani bu yeteneği kırmak için uğraşırken eğer sizin takımınız da bir yani hızlı bir push dener ise o sıra içerisinde site'lara kolaylıkla girebileceksiniz ve düşmanlarınızı kolaylıkla avlayabileceksiniz. Dolayısıyla hani bütün yeteneklerin, karakterin bütün yeteneklerinin cross bozma açısından 10 numara olduğunu düşünüyorum. Karakterimizin bahsedeceğimiz 3. özelliği doğanın şifası olarak adlandırılan iyileştirme yeteneği. Sage'in ardından takım arkadaşlarını iyileştiren ikinci karakter olacak kendisi. Bu doğanın şifası yeteneğini 200 krediye alabileceğiz ve yani bir bara sahip olacağız. Tıpkı Viper'ın yeteneklerinde olduğu gibi bir bara sahip olacağız ve bu bar bitene kadar istediğimiz kadar takım arkadaşımızı iyileştirebileceğiz. İstersek bir takım arkadaşımız için de kullanabileceğiz, istersek dördü için de kullanabileceğiz ve tıpkı Reyna'nın iyileştirme hızı kadar hızlı bir şekilde takım arkadaşlarımızı iyileştirebileceğimizi söyleyebilirim sizlere. Bu yeteneğin Sage'in iyileştirmesine oranla şu tarz bir dezavantajları var. Bir, yeteneği kullanırken silahsız kalıyoruz. Bu ciddi bir dezavantaj. Dolayısıyla hani pozisyonumuzu iyi almamız gerekiyor. İkincisi ise yeteneğimizi eğer 4 arkadaşımız üzerinde kullanacaksak bu 4 arkadaşımızın da belli bir alan içerisinde olması gerekiyor. Dolayısıyla hani bunu denk getirmek pek de kolay bir durum değil. Hani bomba kurulduktan sonra bomba saydı içerisindeyken arkadaşlarımız bu yeteneği kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Ve dediğim gibi hani bir barı var. Bar bittikten sonra yetenek o roundluk deaktif bir hale geliyor. Ve hani şöyle söyleyeyim, eğer hani barı 10 da düşürseniz, 50 de düşürseniz, 60 da düşürseniz sonraki round tekrar almanız gerekecek yeteneği. Yani bir puan bile kullanmış olsanız Yetenek sonraki round tekrar alınabilir bir duruma gelecek. Buna dikkat etmeniz çok önemli. Hani paranızı kontrol etme açısından. Karakterin iyileştirme özelliği konusundaki düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Karakter bu özelliğiyle birlikte nerf'ü öncesindeki Sage'in gibi hani seçilme oranları yakalayabilir mi? Bu konudaki düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Nerf öncesi Sage kadar iyi bir healer olduğunu düşünmüyorum. Fakat bu süre içerisinde eğer karakter kısa bir zaman içerisinde nerflenmezse heal özelliğinin seçilme oranlarını çok fazla etkileyeceğini düşünüyorum. Benim düşüncem böyle. Skye'ın bahsedeceğimiz son yeteneği iz sürenler olarak adlandırılıyor. Bu yeteneğimiz ulti yeteneği. Bu yetenek sonucunda bu yeteneği aktifleştirdiğimiz zaman 3 adet arayıcı ortaya çıkıyor ve yani etrafımızda en yakınımızda bulunan 3 düşmanımıza saldırıyor. Fakat kırılabilir yetenek, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yeteneğin ardından diğer yeteneklerinizi, flash'ınızı olsun, işte av peşinde olsun kullanırsanız o yetenekleri daha sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer arayıcılar düşmana hedef alırsa, düşmanı yakalarsa tıpkı Cypher'ın tuzaklarına yakalanan veya Sova'nın okunun da görüşü ortaya çıkarılan düşmanlar gibi sarı bir şekilde haritada gözüküyor. Ayrıca yine arayıcılara yakalanan düşman tıpkı Omen'ın flash'ına yakalanmış gibi kör oluyor. Dolayısıyla da hani bu yeteneklerin ardından çok güzel oyunlar sergileyebilirsiniz. Ben bu yeteneğin en çok bomba kurulduktan sonra iki taraf içinde, hem savunanlar hem de saldıranlar için de bomba kurulduktan sonra çok fazla işe yarayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hani bu yeteneğinizi direkt round başında harcamak yerine bomba kurulduktan sonra kullanırsanız bomba kurulduktan sonra size çok fazla kolaylık sağlayacaktır. Ulti ve diğer yetenekler konusunda şunu söylemeliyim ki yetenek takibini yapmanız gerekiyor ve fazlasıyla yapmanız gerekiyor bu karakter açısından. Çünkü karakterin bütün yetenekleri, iyileştirme dışındaki bütün yetenekleri kırılabilir düzeyde. Dolayısıyla hani bu kırılabilir özelliği sayesinde evet bir noktada dezavantaj ama bir noktada da size avantaj sağlayacak. Çünkü düşman bu yetenekleri kırmaya çalışacak ve cross'u bozulacak bu yetenekleri kırmaya çalışırken. Örneğin ultiyi attıktan sonra bir başka yeteneğinizi kullanırsanız ultiyi kırmaya çalışan düşman başka yeteneğinize yakalanacak veya ultiyi kırmaya çalışan düşmanı eğer ultinizi takip ederseniz ultiyi kırmaya çalışan düşmanı da öldürebileceksiniz. Bu şekilde size avantajlar sağlayacak. Benim genel olarak ajan hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ajanın hem flash özelliğinin hem de iyileştirme özelliğinin birleşmesi sebebiyle öne çıkacak bir öncü karakter olacağını düşünüyorum. Seçilme oranları yüksek olacaktır. Belki de yakın zaman içerisinde karakter konusunda belli düzenlemelere gidebilirler. Öncülük konusunda hani Breach ile kapışabilir mi? Bunu gerçekten merak ediyorum. Breach de gerçekten son zamanlarda çok güçlenmiş bir karakter. Breach kadar güçlü mü? Bu konudaki düşüncelerinizi belirtirseniz harika olur. Ajan seçimi konusunda takım olarak kafamda bir beşli oluşturdum. Skye, Phoenix, Reyna, Omen ve Cypher olarak açıkçası çok güçlü bir takım olduklarını düşünüyorum. Siz nasıl beşliler oluşturuyorsunuz? Bunları belirtebilirsiniz. Hani karakterin üstünden belli bir zaman geçtikten sonra bazı şeyleri konuşmak zaten daha kolay olacaktır. Bununla beraber de yine yakın zaman içerisinde Skye'ın bir oynanış videosunu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Lütfen onun takibinde kalmak için, bana destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Desteklerinizi bekliyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.